Merhaba arkadaşlar, bugün bir şey soracağım arkadaşlar. Çöpçünün adı Votos şu bir tane yumurta gördü. Yumurta buldum. Ya ya kırmayın. Ya işte de ee, şöyle gözüküyor tabii ki yumurta. Bardağı. Böyle kırmayın ama aslında bunun içinde yumurta var. Yumurta. Yumurta yiyorum ben çünkü. Kabuğunu yemiyor, yumurta yiyorum. Sadece. Bak bak çıkmasın. Ya çıkmasın ya. Çıkma çıkma çıkma. Arkadaşlar yumurta yumurtanı ne? Kırmıyor kedi çünkü kırıyor yani. Ee, bunu böyle yerim. Yerim. Ama kavun değil, gerçekten yumurta. Ee, şimdi e, ben Çiğ F M'den açacağım onu. Ee, ayağım, kedi ayağımla oynuyor. Onun adı Bambi. <laughs> Bambi. Bambi'yi güzel anlattım arkadaşlar. Yumurtamı güzel gördük. Daha yeni uyandım. Bugün e, arkadaşlar biz üç tane bir şey kazanmıştık. İn. İn. Arkadaşlar dur. İn buradan. İndi. Arkadaşlar ee, gördünüz mü sesi? Yumurta diyor ama ses yapmıyor mesela. Ya, ya ama ben sesini duyuyorum. Bak sallanıyor sallanıyor. Ama ses vermiyor, sadece sallanıyor böyle. Şimdi bunu yumurtayı kırmayalım dedim. Ne yapıyorsun ya? Telefonunda yapıyor ne? Kedi telefonu kırarmış. Arkadaşlar. Aşağı in. Arkadaşlar var ya var var. Arkadaşlar <laughs> yumurta gözümü taktım. Yumurta gözüm. Güzel be.
Arkadaşlar yumurtamı e, sıkıştı, çıkarttım ya o yüzden. Şükür oldu geri. Sıkıştı. Ya böyle geleme. Ya. Ya. Heh, şimdi bakın. Şimdi çıktığım zaman şöyle bir yumurtamız. Bakın. Görünüyor böyle. Tam tam şöyle gözüküyor. Gözüküyor gerçekten yumurta. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.